Zeytin fidanları ve tüm meyve fidanları için çinko, bor, mangan içerikli, izelementli yaprak gübresi yapmanın tam zamanı arkadaşlar. Son üretim bahçemizdeki fidanlığımızda bu gübre uygulamasını devam ettiriyoruz. İzelementli yaprak gübresini. Şu anda 11 Ocak 2025 arkadaşlar, yok böyle bir tarih. 11 Ocak 2025'te Kaptan Tarım'ın damızlık ağaçların üzerindeki salkımları, meyveleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kaptan Tarım yaparsa en iyisini yapar. Ama bakın gecemiz yok, gündüzümüz yok. Size gönderdiğimiz tüm fidanlar bu şekilde çinko, bor, mangan içerikli gübrelerle ilaçlanıyor. 10 gün sonra da bordo bulamaçları yapılarak kış hazırlıkları tamamen yapılmış şekilde size gönderiyoruz. Hiçbir fidanın ilaçlamasını yapmanıza gerek yok. Bu yıl içerisinde, 2025 içerisinde Kaptan Tarım gereklerini yapıyor. Tek tek arkadaşlar bakın. On binlerce fidanımız var. Ahmet Bey kolay gelsin. Üretim sorumlumuz Ahmet Bey. Bitki besleme uzmanımız, ziraat mühendisimiz Fatih Bey. Bakın ikisi de ziraat mühendisi, sahadalar arkadaşlar. Kimseye iş bırakmıyor benim mühendislerim. Birebir kendileri bizzat başında. Personele şunu yap bunu yap demiyorlar. Kendileri yapıyorlar ki içleri rahat etsin. O kadar güzel fidan yetiştiriyorlar ki müşterilerimiz de bol miktarda yoğun bir şekilde talepte bulunuyorlar. Ellerine emeklerine sağlık ekibimin diyorum. Bakın arkadaşlar şu salkımı bir görün ya. Bazıları diyor ki ya Mustafa Bey yapıştırıyor musunuz bunları diyorlar. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Kaptan Tarım yaparsa en güzelini yapar. Şuna bakın, şu salkıma bir bakın. Arkadaşlar bakın 11 Ocak 2025'te size video çekiyorum. İşte salkım salkım meyvelerim, zeytinlerim. Lütfen meyve verecek olan ürünleri dikin. Kaptan Tarım'ı bir dinleyin. Bizden almanız önemli değil. Bilgi verelim. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Adına doğru garantili fidanlar alın arkadaşlar. Garantili meyve fidanları alın. Gerçekten kaliteli, gerçekten güzel fidanlar üretiyoruz sizler için. Bakın şöyle yaklaştırayım size. Şu salkıma bir bakın arkadaşlar. Hani yapıştırma falan diyorsunuz ama böyle bir salkımı başka bir yerde göremezsiniz. Kaptan Tarım gerçekten bu işte uzman ve profesyonel. Hangi zamanda hangi gübrenin atılacağını Kaptan Tarım'dan öğrenebilirsiniz. Hangi zamanda hangi ilaç atılacak bunları da öğrenebilirsiniz. Bizleri izleyin ve takip edin. Burada görmüş olduğunuz tüm fidanlar, yüz binlerce fidan Kaptan Tarım'dan size kapınıza kadar geliyor. İnternet sitemize giriyorsunuz. Sadece Kaptan Tarım yazmanız yeterli. Kaptan Tarım yazarak ilaçları, gübreleri, bütün bitki beslemeleri yapılmış. Doğal ve organik yapıyoruz. Özellikle onları da vurgulamak istiyorum. Kimyevi gübre mümkün olduğu mertebe kullanmıyoruz. Zorda kalmadığımız müddetçe. Acil bir durum olmazsa hümik fulvik asit kullanıyoruz. Solucan gübresi kullanıyoruz. Leonardit kullanıyoruz. Bakın mesela ziraat mühendisi bitki beslemeyi yapmış. Başında meyve var. Boyuna bakın arkadaşlar. Şöyle bakın, geriye doğru alıyorum. 2 karış boyunda fidan ve direkt meyveyi yapmış üzerinde.
Bakın şöyle. İşte bu. Arkadaşlar önemli olan burada boy değil. Lütfen fidanda boya bakmayın. Herkes işte uzun olsun, büyük olsun, kalın olsun gibi düşünüyor Türk milleti. Öyle bir şey yok arkadaşım. Önemli olan burada ağacın işlevi. Kesinlikle ve kesinlikle garantili %100. Bakın beslemeleri yapılmış. Şu fidanı aldığın zaman senin yapman gereken sadece toprakla buluşturmak. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Zaten ziraat mühendisim Fatih Bey bitki beslemesini yapmış. Üretimde Ahmet Bey var. Diğer arkadaşlarımız, ekip elemanlarımız yine aynı şekilde. Aynı zamanda bunların bitkilerinin içerisindeki fenol değerlerinin yüksek olması için çalışan gıda mühendisimiz Özgün Bey var. Firma olarak biz Fasilis zeytinyağlarının da sahibiyiz. Aynı zamanda fidanınızı bize satıyorsunuz, dikiyorsunuz, bizden fidanınızı alıyorsunuz, yağınızı da bize satıyorsunuz. Yağınızı da direkt biz alıyoruz çünkü bitki beslemesi, üretimi bize ait olan fidanları aldığınızda garantili bir şekilde yağınızı da peşin para satabileceğiniz bir firmanız var. Dikmeden malınızı sattığınız bir ürün dünyada bulamazsınız arkadaşlar. Siz dikmeden biz yağınıza talip oluyoruz. Özellikle bakın bunu kesinlikle unutmayın. Kaptan Tarım'dan bir fidan alıyorsanız mutlaka ve mutlaka özellikle söylüyorum size, yağınızı da bize satabilirsiniz. Bizleri izleyin ve takip edin. 11 Ocak'tan 2025'ten Kaptan Tarım Üretim Merkezi'nden hepinize selam olsun. Bizleri izleyin ve takip edin. Zeytin fidanı severler, zeytin meyvesi severler ve tüm meyve fidanlarıyla Kaptan Tarım sizlerin hizmetinde arkadaşlar.